Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber mini futbol videosu çekiyoruz. Hemen devam ki diye ve başlayalım. Bir de oyun açılsa, biçimler biçilse devam edeceğiz arkadaşlar. Hemen. Arkadaşlar bir de kanala aşağıdan abone olup like atmayı unutmayınız. Abone olan kişiler %10, abone olmayanlar %90'ınız abone olmamış, %10'unuz abone olmuş hemen. Şunu bir ödülümüzü deneyek. Bunlar olmuyor zaten. Bok gibiler zaten. Devam K diye arkadaşlar. Hemen bir maç atak be size. Oğlum şarjım bitti ra. Vay mis krap çıkmış gibi hesap göstereyim oğlum. Lan hediye verme lan geri. Arkadaşlar benim karakterler bayağı iyi bu arada, hesabı göstereyim. Bak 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 bak. Kulübümü de göstereyim size. Kulübe girerseniz mutlu olurum. Vallahi mutlu olurum. Billahi mutlu olurum. Bunu da sana Allah. Bu elmas. Bizim kulüp bu kadar para mı harcamış lan? Ödülleri alıyormuşuz. Böyle giriyorsun. Sağ resmi sayfa. Baş. Yok. Hesaptan sonra beleş. 0 liraya geçeceğiz. Kutu açılımı. Geç. Ne çıktı? Bok gibi. Black. Geç. Bok çıktı. Şunu böyle. Allah kahretmesin. Liderlikten seçtim. Aa, çüş. Evet, gittik arkadaşlar. Çüş deyince bilmiyoruz. Hemen şu karakterleri de alak. Şunları alak. Aldım. Bunu da alak. Bunu da alak. Tamam, şunu alıp yükseltip maça devam edelim.
Şarjımın bitmesine 7 dakika kalmış. Allah'ım göreve bak ya. Belanı vermesin ya. Maçı 500 lira. Kendi kendine. 250 lira bir maç adamsın da be. Kuçular. Hadi hemen kuçu kuçu yapalım. Hadi hadi cistak kuçu kuçular. Şarjım 5 kalmış kuçu kuçular. 9'a İstanbul 10 kuçu kuçular. Çiğdem neredesin oradan kuçu kuçular. Hadi kuçu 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 Galatasaray, Galatasaray. Ben Galatasaray'ım. Ay Allah belanı vermesin senin. Versin derse bela bize gelir. Arkadaşlar ben oyunu bayağıdır oynamıyorum. Paslandım bu arada. Bir şey demeyin sakın. Küserim yoksa. Ha. Küstüm küstüm sana küstüm ben küstüm. Vallahi mi küstün oğlum bana? Ben sana küstüm. Gol değilmiş. Allah belasını vermesin. Kaç dakika var lan? 6 dakika var. Kapanacak ha. 5 dakika. Hay Allah belanı vermesin. Belanı vermesin senin lan. Yeter. Adam 12 seviye bizi saplıyor. Ben paslandım dedim, bayağı da oynamıyorum dedim de size inanmıyordunuz lan. Hayırdır o? Arkadaşlar İbrahim Kerem İnanç kanalına abone olup like atmayı unutmayın lütfen, küserim. Gol! 1-0 saplama makinesiyle devam.
Aga be! 0-0 saplama makinesiyle devam ki. 2-0 saplama makinesi artı 4. Abi Fenerbahçe Galatasaray maçına mı dönüyor bu? 2-0 2-0.